Kendisiyle çalışmaya başladığımda, uluslararası hukuk danışmanlığını yapmaya başladığımda en fazla dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi, ne zaman bir şey yazıp göndersem hukuki görüş, bir öneri, bir fikir, hepsinin kenarına eliyle not düşerdi hmm. rahmetli Denktaş Bey. Ee, ve ara ara da e, teşekkür ve tebrik e, cevabı yazardı.
Çok motive edici.
Ben altı yedi tanesini tutarım hala daha e, imzasıyla birlikte. E, müthiş motive edici bir şeydi. Artı e, ilk kez uluslararası bir diplomatla müzakereye Denktaş Bey'le birlikte girdim. O zaman e, Ergün Bey de, Ergün Olgun Bey de e, vardı.
Hı hı.
Ve De Soto, Alvaro De Soto e, ile birlikte müzakereye girdiğimizde tabii ben ne bir kelam ettim ne bir şey, e, sadece not alırdım ve e, gözlemleme imkanım oldu.
Hı hı.
Ben hayatımda böyle bir beden diliyle diplomasi yapan birisini daha görmedim.
Çok özeldi.
E, yani e, sözleriyle, ifadeleriyle değil. Mesela Denktaş Bey uzun uzun e, nutuk atıp konuşmazdı aslında. Müzakere sırasında. Görüşmeler sırasında uzun uzun konuşur. E, tarihi doğru bilmelerini sağlamaya çalışırdı gelenlerin. Ama müzakere ederken genelde geriye çekilip çok rahat bir biçimde, böyle sinirleri alınmış bir biçimde soru sorardı karşısındakine ve e, ona istediği şeyleri söylettirmeye e, ve elinden almaya çalışırdı. Ve bunu yaparken yani şu anlamda
Elinden almaya çalış şey kontrolü. Kontrolü ele almak.
sadece kontrolü değil, almak istediğini. Mesela e, bir çözüm belgesi olursa bunu kim onaylayacak? E, siz onaylayacaksınız. Kim onaylayacak? Ben mi? Şahıs olarak mı? Benim parlamentom mu? Hangi parlamento?
Hmm.
Kuzey Kıbrıs'ın parlamentosu mu?
Hmm.
Kıbrıs Türk halkının e, parlamentosu olarak mı geçecek? Nasıl geçecek? Esnaf sürekli bu şekilde böyle De Soto'yu ilk sorgulamasını hatırlarım ben.
Sonuçta bütün bunlar kayıtlara da geçiyor zaten. Yazılı kayıtlara değil mi?
Böyle ecel teri dökmüştü o adam. O kadar yıllık o da tecrübeli diplomat. Ama beden dili itibariyle bunu yaparken aniden hiç beklemediği bir anda bir espri patlatıp e, oradaki odadaki herkesi güldürüp ardından oradan da bir şeye yürümek. Yani aslında kuru kuru bir diplomasi değil de e, insani unsurlarla bezenmiş, örülmüş bir diplomasi anlayışı vardı bence. E, ben birazcık olsun bir şey kapabildiysem kendisinden ne mutlu bana. Çok şey öğrendim kendisinden. E, onun için bir kez daha kendisini saygıyla anarım. Allah rahmet eylesin.
Amin.
E, bence emeği gerçekten ödenemez. Siyasi olarak izlediği politikaların bir kısmına katılmayabilirsiniz. Hiç önemi yoktur bunun.
Hı hı.
Ama hiç kimse rahmetli Denktaş'ın Türkiye'nin de Kıbrıs politikasını e, şekillendirme gücüne sahip olduğunu inkar edemez.